Geldiniz. <laughs> Kesmiştik. <clears throat> Yaklaşık okulları hediye edecektim. Bunları üçünü zaten yapmıştık part birde. Şöyle. Şöyle yapıştıracağım. Eminim kötü olmaz. Kötü olursa eh. Evet, yapacak bir şey yok kötü olursa. Evet. Yani çok aralıklı yapmam eminim. <laughs> Burada kanalımın bir ara çıktı onu girdim. Bu arada kodum falan, telefon numaram. Artık YouTube şeyim de neyse. <laughs> Gerçekten çok koyu yani. Bu da pembe. Koyu pembe gibi de. <laughs> Üstü çok koyu pembe olduğu için koyu pembe. Buraya tek yani kalplerle geçebilirim. Ayşe. Ayşe. Evet ve Ayşe Art Miray demek istiyorum. Hastayım biraz. Yerli okul var. Şöyle açtım ben. Şöyle giriyorum. <laughs> Ayşe çok beğenir bence. Ee, ben, benim böyle hediyelerimi seviyor çünkü Ayşe. Beğenir bence. Bana göre beğenir yani. Açacağım olmuyor çünkü tek tek sokacağım. Ay. <laughs> Biraz aşağı taktım. Bu da şöyle oldu. Oy. Gerçekten çok güzel. Böyle yani. Şöyle yaptım dört tane. Tokalar. Kırmızı renklik. <laughs> E, rengarenk kalpler ve gülen yüz. Pembe bileklik. Part üçte sizinle birlikte bunları çantama koyacağız. Ve şu kalpli şeye bir şeyler yazacağız. Görüşürüz part üçte görüşürüz. <laughs>